Olmazsa kimse bir yardım etmiyor. Sporcular
Vay ananı yolunu yordamını. Ula bir dur çocuğuna bak hele seni çıktı. Lan bir dur ananı yolunu yordamını. Oğlum bir dur lan. Ananı. Tamam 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 tamam.
Yüksek müsaadenle.
Ya müsaadenle sikerim şu şekeri koydun mu kafana var ya. Ya arkadaş.
Ben de kapat lan. Kapat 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 dur kapat kapat kapat.
İş yığılmış şuraya bak.
Ya iş. Mehmet kalk da sen adama yardım etsene oğlum.
Senin paran var.
Ya ne parası? Parasını sikim ne parası ya?
Parasız hayat oluyor mu? Yarrağımın antenine bakalım.
Niye olmuyor?
Sen zaten sikilmişsen sen kelleni alırım bak Osman sen. Bak hele. Hayret ya. Hacı seni de sikeceğim senin gibi arkadaşım. Ama diyorum babasının cebine dürüm dürüm soktum o çocuklarını. Ahmet seni çıktığın yere geri koyma. Bir daha çıkartmam sana.
Çıkmaz onu söyle rahat ol.
Ya vallahi kollarım.
Şöyle gel.
Kollarım kalkmıyor ya.
Her yere sokuyorsun bizi.
Bir arkasından dayan.
İyi sikerim iyi. Yaran yiyeyim bir dur hele. Senin üfelediğin. Dedim bu çocuklarına. Ya bir dur. İstemiyorum amına koyayım öyle. Yok istemiyorum. Yordun amına koyayım. Bari Ahmet.
Balıkları dizmişsin oraya. Herhalde olur.
2 kilonun 10. O çayın 20.
Çekiyorum.
Gel gel gel. Gel gel gel. Lan yeter. Oğlum yeter. Lan yeter. Yeter diyorum. Gel babası. Lan geç oğlum eşek yeter. Kayayı kapını. Ahmet dur burada. Bunların amına koydum şimdi. Sizi dövecek. Şuradan bir beşi de bir çıktı bir aşağı. Bak elini amına koyayım.
Havaya bir iki sıkardın amına koyayım.
Bırakmadı Ahmet. Allah senin. Sur da bak Ahmet Can'a. Abi burada bitirdik çıktık abici. Bizim yayalı tabelanın orada birini solladım arabanın. Onlar önde gidiyor. Eve giderken bir araba solladım. Kıl payı girdim. Bir tane adam indi. Ne yapıyorsun dedim. Ne yapmanın amına koyayım, kurtardık işte dedim. Biliyor musun? Bu arada hanım çıktı. Ne oluyor? Gir lan sen içeri avranı sikeyim dedim. Bunlar şimdi canım ne diyorsunuz oğlum dedim. İşte kurtardık diyorum. Duymuyorsunuz mu dedim. Ahmet Can arabadan indi. Ne oluyor dedi biliyor musun? Aa bizim Selahattin abimiz şu de. Amına koydum çömer yeni mi bildiniz?
Bak hele.
O tuttuğumun oğlu.
Tamam tamam tamam, çek onu, onu çek, onu çek. Tamam, çek onu.
Anayın hüllüğünü birliğini birliğini siktiğini
Bak hele. Bıçağı niye alıyorsun bıçağı?
Oğlum çay vereceğim.
Tamam, ben de çay içiyorum.
İçtiğin çayın amına koyarım ya.
Allah Allah.
İçme siktir de amına tıktığımı.
Ben içmezsem kim içecek? Ben müşteriyim.
Allah'ım düştü. Ne?
Tamam. Tamam, yok bir şey. Ben müşteriyim.
Sikeyim kılı kazın kazın biri daha çıkar.
Olsun amına.
Ya bir dur hey oğlum, bak çay veriyorum.
Tamam, ver git çayını.
Sikerim şimdi ya. Çayı döktüreceksin oğlum.
Dökmen dökmen.
Amına tıktığımı.
Tamam dökmen, git git.
Amına girliğine kolunu. Senin anayın.
Nasıl değiyor çocuk? Düşün
100 milyara 5 milyara.
İşte sıkıştırmış herhalde ona bir şey.
1600 lira aldı oğlum.
Oğlum ana 1,5 mu 1,7 mi 1,8
Ulan ben geçen bir yere çektirdim amına koyayım.
Çık anasını mı siker, doğranını siker.
100 milyar çektirdim. 103 milyar 400 çekti.
Hadi başlayacaksan başla gayrı.
Çeken ya bana.
Aha başla da.
600'e de 700
Bak oğlum gelirsen var ya çıktığın yere sokarım seni. Amına tıktığımın oğlu seni. Gel anayın amına koyarım gelirsen. Yeşil gözden ayağın amına indiriverim senin ha. Amına tıktığımın çocuğu. Amına oturttuğumun oğlu. Hadi o çocuğusun durmazsan. Bak sen orospu çocuğusun dedim.
Al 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 bak bak bak. Bak bak.
Amına tıktığımı diye bak hele sen. Amını çiftliğiniz. Amına tıktığımın evladına bak.
Bıçağı ters tutuyor atacağım.
Seni çıkaranı a**arım artık ha. Yalan mı? Bu çocuğuna bak hele senin. Bu oğlanın da amı senin de amını kirliğini amına tıktığımın oğlu. Senin babayın avradını.
Teyze oğlum biri daha geldi bak bak bak. Bak biri daha geldi bak. Bak biri daha geldi bak.
Yenemez amına koyayım. Lan bu kadar yüksek miydi bu amına koyayım?
Dur alayım dur gel.
Yoruldum da ondan yoruldum.
Aç şu arabanı.
Alacak diyor amına kodumu da aşağı yapıyorsun ya.
Bak vallahi kalbimi kırarım. Şerefim hakkı için bak. Arabayın amına koyarım, anayın amına koyarım. Of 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 of. Lan yeter amına koyduğumun diyorlarını bugün. Ya yoruldum ya. Çek çek.
Teyze oğlum eşlik edeyim mi sana?
Vur vur. Arabayın amına koyayım. Avradını siktim. Amına koyduğumun oğlu benim nefesim. Avradını siktiğimin piçi. Anasının hüllüğünü güllüğünü.
Tamam gel az geri gel.
Gel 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 amına koyayım gel. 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 Başıma bela. Oğlum geliyor.
Emin geliyor.
Hadi kaynanayım amına.
Çocuğun nasıl hoşuna gitti bak hele lan.
Bana aç sesini.
Ya aç. Oğlum bak hele tırnağına kolumu.
Tamam.
Camın çerçeveni siktireceksin lan.
Emanetim vardı onu getirdim ya.
Gel buraya. Sireni Bakayım lan. Gel şuraya gel lan.
Kameralara göstermeyelim değil mi?
Oğlum geçimi bozacağım. Tırnağına kolumu çocuğunu bozacağım. Dur bir dakika.
Şimdi hak etti ama. Hak etti. Hak etti şimdi. Ha. Yusuf başla.
Saçın amına koyma ya. Anayı.
Osman değil Gel sinema yaslan.
Aslan. Amına kodumun çocuğu. Lan.
Aman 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 Osman. Osman değil aslan.
Lan yeter. Bir yeter amına kodum. Sikerim. Amına kodum cümlüğünü. Amına dilersin. Çeker. Hadi dur. Ama tamam. Al. Çayını amına sikerim. Amına sikerim. Amına kodumun cümlüğünü. Dur sikerim bu varımı. Dur. Amına kodumun.
Paranın var tırnağına kurban. Ya bu spor oğlum şunu al da git ya.
Git lan yürü. Gidiyor mu yani?
İyice azdı. Amına koyayım seni.
Azdı iyice.
Kaçta heyin amına indireyim mi seni ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Bravo! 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 Ne ulan gülünü bütünü dikini bravo! Allah gittin oğlum.
Yumurta yumurta.
Sen amına koyayım.
Çakmakmış ulan.
Olmazsa kimse bir yardım etmiyor. Sporcular
Vay ananı yolunu yordamını sikeyim. Ula bir dur orospunun çocuğuna bak hele seni çıktı. Lan bir dur ananı yolunu yordamını. Oğlum bir dur lan. <laughs>